Kıymetli kardeşlerim, Allah için sevmekle ilgili hadis-i şeriflere baktığımız vakitte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir hadisi şerifi de tahlil etmek zorundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, başka hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allahu Teala 7 insanı arşın gölgesinde barındıracaktır. Hepimizin bildiği bir hadisi şerif. Mükafatı çok büyük. <coughs> Ama elde etmesi çok kolay diye sadece şeytanın aldatmacısıdır diyebilir. <clears throat> Çok kolay değil. Yapmak için azmetmek lazım. Küçük göremeyiz bu işi. Bakalım, birincisi adil devlet başkanı olanlar. Kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmayacağı o gölgede Allah'ın gölgesinde barınacak. Yani Allah'ın özel misafiri olmak demek bu. Allah özel ikram edecek. Özel Rabbimizin misafiri olacak o insan orada. Yani diğer kimseler meşakkatler içerisinde boğuşurken sen Allah'ın özel misafiri olarak arşta gölgelenecek. Orada dinleneceksin. Sana mahzuniyet yok. Sen orada üzüntülü bir şekilde olmayacaksın. Rabbim sana yardım edecek. Rabbine kulluk ederek tertemiz bir İslami hayat içerisinde büyüyüp serpilen genç. Yani o genç delikanlı gençliğini sürdürürken Allah'a kulluk vazifesiyle gidiyor. Yani haramlar içerisinde dolaşmıyor. Yani kanı çok hızlı attığı halde, şehevi gücü yüksek olduğu halde kendisini kontrol ediyor. İşte bu insan, bu delikanlı, bu genç var ya, arşın gölgesinde barınacak bir gençtir. Üçüncüsü, kalbi mescitlere bağlı olan Müslüman. Yani sadece gençlere yönelik bir durum değil. Yani yaşın 50 olur, 55 olur ama kalbin mescitlere bağlıdır. Hanımdan korktuğu için mescitlere bağlı olan değil ha. Huzuru mescitte bulduğu için, ya bir an önce şu ikindi namazı gelse de bir an önce Rabbimle bir daha buluşsam, bir daha tekbir getirip bir daha Rabbim için secdeye varsam diye böyle gönlü mescide bağlı olan Müslüman, bu kimse Allah'ın özel misafiri olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, Dördüncüsü, güzel mevki sahibi olan bir kadın kendisine zina teklifinde bulunduğu vakitte ben Allah'tan korkarım diyen kimse. İşte Yusuflar. İlla isminin Kur'an-ı Kerim'de geçmesine gerek yok ki. Böyle bir teklif geldiğinde ben Allah'tan korkarım, ben Allah'tan korkarım, Allah'tan haya ederim diyerek bu dünyevi olarak cazip görülen teklifi elinin tersiyle itmek demek Yusuflaşmak demektir. Elinin tersiyle itmek demek arşın gölgesinde barınmak demektir. Elhamdülillah. Bu arşın gölgesinde barınmak için arsa satın almaya gerek yok. Para vermeye gerek yok. Allah bunlar karşılığında para istemiyor. Allah bunlar karşılığında fedakarlık istiyor. Gönül istiyor. Gönül. Gönlünü tam olarak ortaya dökülmesini istiyor. Beşincisi, tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kimse. O insan şöyle yalnız kalmış, mikrofon önünde değil veya insanlar arasında da değil. Karanlık bir gecenin karanlık bir odasında seccadesini sermiş. Allah'ım bu ümmetin hali ne olacak? Allah'ım benim günahlarımı affet diyerek gözyaşı döken kimse, bu insan da arşın gölgesinde barunacaktır. Elhamdülillah. Rabbimizin ikramları çok. Sizden para isteyen oldu mu hala? Yok. Allah kendisi için hiçbir şey istemiyor. Başka bir tanesi de altıncısı, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli bir şekilde tasadduk eden. Bir Müslüman kardeşinin bir yarasına merhem olmak istiyorsun ama bunu insanlar arasında değil, hiç kimse bilmeden bir Allah, bir sen, <coughs> bir o fakir olan kimse, bir de melekler bu olaya şahit. Başka hiç kimse bilmiyor. Böyle yardımlar yapan kimse de arşın gölgesinde bulunacaktır. Şimdi asıl konumuzla bağlantılı olan arşın gölgesinde barınacak olan kimse, birbirini Allah için seven iki Müslüman.
O iki Müslüman bir araya geliyorlar. Gelmelerinin sebebi Allah için seviyor onu. Dava adamı olduğu için seviyor. Ve ayrıldıkları zaman da Allah için birbirlerinden ayrılıyorlar. Bir araya gelmeleri, ayrılmaları, birbirleriyle telefon görüşmeleri sadece ve sadece Allah için. Aralarında başka hiçbir menfaat yok. Aralarında bir para trafiği yok. Bir iş görüşmesi yok aralarında. Sadece ve sadece Allah için gönülden birbirlerini seviyorlar. İyi bir Müslüman olduğu için o kardeşini seviyor. O kardeşi de onu Allah için seviyor. Hiçbir dünyevi menfaati yok.